Dil üzerinde yok, sende varmış o dil üzerinde.
Sayfa nereden çıktı?
Dil, dil haritası.
Bu beş yüz sayfa bir sürü Orta Asya'yı anlatıyor, bir sürü Kafkas ötesini, Avrupa içlerini, Hindistan'ı. Ben e, o kitapta geniş geniş anlatmışım bildiğim kadarıyla. Ama korona yakalandığım için ben öleceğimi zannettim. Benim kelimelerimi bir arkadaş yazdı, çok sevindim. O çünkü ben öleceğim, bu bilgilerden en azından üç beş kelime kalsa araştırmalar sonucunda bu dil bulunacak, bu kültür bulunacak. Şimdi dediğin gibi başka günlerde de bunları anlatalım.
Ama ama son kelime olsun. Şimdi Zaza, yani bunları anlatıyorsak demek ki bak bu kadar geniş on beş, yirmi bin, yirmi bin, yirmi bir bin senelik konuşulan bir dil, oluşan bir dildir. Demek ki e, bunun etkisi olarak da çok e, şeydir. Yani şunu diyebiliriz, yani Zaza dili kök bir dildir. Tüm dinlerin de anası diyebiliyoruz.
Ha,
Burada
onu söyleyelim.
burada bırakalım yani.
Onu şimdi söyleyelim, bırakalım.
Evet.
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 Sümerler yazıyı bulduktan sonra tabletlerinde diyorlar ki U H T I Z E.
Okey. Burada bırakalım.
Bak şimdi.
Bundan sonra haftaya başlayalım.
Bak. I, I Z E dediği Z kelimesi ilk defa Sümer tabletlerinde çıkıyor diyoruz. Bırakıyoruz. İyi akşamlar.
Peki.
Hoşça kalın. Dostça kalın.
Hadi.
Bu mane veşiye de, aştiye de, bratiye de.
Siz de hoşça kalın. İyi akşamlar. Maç.
Sağ olun, var olun. Güzel bir program oldu.
Sağ olun, var olun.
Haftaya yeniden bu programın devamını dinlemek istiyoruz. Hepinize saygılar, selamlar.
Hadi iyi akşamlar. Teşekkür. Korona bilmem ne mesela bu tür şeyler, yani bunları açıklamak lazım.
Aynen. Aynen.
Evet.
Bakın öyle bir enteresan bilgiler var ki.
Yani bu bir dahaki de bu etkileri etkileri konuşalım, evet.
Haftaya, haftaya
Çünkü benim yazdığım kitap beş yüz sayfaya yakındır. Sende var. E, dolayısıyla beş yüz sayfa nereden çıktı?
Bende var ama evet. Dil üzerinde yok. Sende varmış o dil üzerinde. Dil, dil haritası.
Bu beş yüz sayfa bir sürü Orta Asya'yı anlatıyor, bir sürü Kafkas ötesini, Avrupa içlerini, Hindistan'ı. Ben e, o kitapta geniş geniş anlatmışım bildiğim kadarıyla. Ama korona yakalandığım için ben öleceğimi zannettim. Benim kelimelerimi bir arkadaş yazdı, çok sevindim. O çünkü ben öleceğim, bu bilgilerden en azından üç beş kelime kalsa araştırmalar sonucunda bu dil bulunacak, bu kültür bulunacak. Şimdi dediğin gibi başka günlerde de bunları anlatalım.
Ama ama son kelime olsun. Şimdi Zaza, yani bunları anlatıyorsak demek ki bak bu kadar geniş on beş, yirmi bin, yirmi bin, yirmi bir bin senelik konuşulan bir dil, oluşan bir dildir. Demek ki e, Bunun etkisi olarak da çok e, şeydir. Yani şunu diyebiliriz, yani Zaza dili kök bir dildir. Tüm dinlerin de anası diyebiliyoruz. Burada
Onu söyleyelim.
burada Bırakalım yani.
Onu şimdi söyleyelim, bırakalım.
Evet.
Evet.